Evet arkadaşlar, şimdi bir değişik videoyla buraya çıkacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Oraya çıkacağız. Hiç çıkmadım ben hayatımda. Deneyeceğiz. Arkadaşlar büyüyünce sizce şey, arkadaşlar ee, bir hafta iki hafta sonra belki tavuk videoları çekebilirim. Aha da arkadaşlar çıktım. Bakın. Çıktım arkadaşlar. Şurada Toki falan var. Evet arkadaşlar, çok iyi. Çıktım arkadaşlar. Bakın abone olun. Sizin için neler yapıyorum neler. Evet arkadaşlar, böyle böyle video çekiyoruz. Ağacımız. Evet arkadaşlar, çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuzu bırakıyoruz. Abone olun.